Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün jungle'da Gwen oynayacağım ve karşı jungle'da Kayn abi. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Oyuna böyle 3-5 saniye geç bağlandığım için Blue'uma ping ward atmaya gidemedim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar picklere baktığımız zaman karşının pickleri daha iyi. Yani bizim takımda önde duracak adam yok. Karşı takımda iki tane tank var abi. Ama sıkıntı yok, kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü ben bunları late game'de yok edeceğim. İstedikleri kadar tank olsunlar. Zaten true damage vuracağız. Can çalmaması falan filan derken bu maçı yok edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tek ümidimiz Irelia'nın koridoru kazanması. Irelia koridoru kazanırsa Aatrox fazla fed olamayacak arkadaşlar. Karşıda bir de sorun olarak Kayn var arkadaşlar. Bizim takımın pickleri kırılgan ve karşıda Kayn var. Ama sanırım bu adam Darkin kasacak. Yenilmez falan girmiş.
Burada biçtiğim anılar bana ait olacak.
Kendimi çok fazla konuşmuş gibi hissettim abi. Şimdi şuradaki scuttle'ı bir alalım.
Hızlı hızlı.
Kayn'ı az önce buradan gördüm. Aşağı doğru gidiyordu. Buradaki scuttle'ı aldıktan sonra mid'e bir tur uğrayabilirim aslında.
Keşke o da burada olsaydı. Beni görebilseydi.
Keşke bekleseydim arkadaşlar. Birazcık açgözlülük yaptım. Buradaki scuttle'a koşuyorum dedim. Kayn'ı belki yakalarım diye düşünüyordum çünkü. Ama çalıda bekleseydim Orianna koridora geliyordu zaten. O adamın ya flash'ini alırdık ya keserdik. Flash'ı var mı yok mu bilmiyorum ama ya varsa flash'ini alırdık dediğim gibi.
Burada biçtiğim anılar bana ait olacak. Sen de sıcacıksın. Çabucak.
Lan adam cana bak.
O artık işte düzelmez.
Bunu alabilir miyim acaba?
Vakit kaybetme.
Şöyle ghost'u basıp yürüsem. Alırmışım arkadaşlar. Güzel. Şimdi base'imizi atalım arkadaşlar. Ayakkabıyı direkt bitirdim abi.
Vereceğim.
Bizimkileri birazcık geç gördüm. Çünkü şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Çarı goleme ota ata bırakmıştım. Ve telefona bildirim geldi. Ona bakıyordum. Sonra bir baktım ki adamlar gelmiş oraya falan filan. Neyse, Allah'tan kestik en azından onları. Bizim iki tane kill almamız gayet iyi arkadaşlar. Nashor'un dişini Ejder Fight'ından önce bitirebilirsek Ejder Fight'ında yok ederiz.
Harikulade.
Samira az önce flash attı. Bunu gördüm. Daha doğrusu benim yanımda attı zaten arkadaşlar. Ama siz yani şaka mısınız beyler? Lan benim suçum ne? Bana niye küfür ediyorsun? Koridorunu kendin kaybediyorsun sen. Ne yapayım? Gelip sana can mı basayım birader? TR'de jungle oynamak böyle bir şey işte arkadaşlar.
Ben Yumi. Sen de sıcacıksın.
Kai'Sa buradaki farmlara gelemeyecek zaten. O yüzden ben pushlayayım burayı. Benim anlamadım, Veigar niye bana küfür etti?
Çabucak. Kır kır. Paramparça.
Samira'nın flash'ı gelmeden bunları düşürmek istiyorum. Umarım burada görüşleri yoktur. Yokmuş. Gayet iyi. Bırakın abi, Nautilus gitsin base'ine. Lan ultimi dodge'ladı adam. Kes onu. Aa, ultin yok mu senin? Adam W ile 3. ultimi dodge'ladı arkadaşlar. Kesemedik.
O da burada olsaydı beni görebilsin.
Direkt seri seri basıyordum. Adamın hiç W basacağını hesap edemedim. Aatrox'un ne işi var burada? Bu adam sol lane değil mi? Ben burada base atıyorum çünkü karşı bot lane gelecek. Hatta jungle'ları bile geldi. Buradan kaçmaya çalışın kardeşlerim. Asist almak için smite'a da bastım abi. Oynayabilir miyiz burayı? Oynayamayız. Sen de öldün. Mid lane'e doğru kaçacağım diyeceğim de o adam da ölü. Tamam, güzel. Kill Nautilus'ta kaldı en azından. Alev ejderi gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kaybetme.
Aatrox'un niye buraya geldiğini anlamadım. Bu adam büyük ihtimalle koridorunda tilt oldu. Böyle sağa sola dolaşayım diye gitti abi. O sırada da şansa bala bizi kesti. Ve takımı da alev ejderini kazandı veya bilmiyorum, taktik yapmış da olabilir güzel kardeşim. Mid lane'e ne zaman baksam boş. Bu adam ya base atıyor ya karşı adamlar bunu base'e gönderiyor. Gideyim de şu Orianna'yı bir keseyim bakayım.
Çabucak. İğneler hazır.
Güzel, kill bende kaldı abi. Şu an maçı nasıl kazanacağız diye bakıyorum da kazanamayacağız gibi duruyor. Çünkü Samira aşırı fed oldu arkadaşlar.
Sen de sıcacıksın. Bu serin temiz hava.
Tam Samira'yı öldürdük de bizim mid lane nerede? Allah'ın cezası mid lane. Şimdi arkadaşlar Yuumi'yi aldım içime. Yuumi ile beraber 2v8 atmamız lazım. Geliyorum bir de. Ama bizimkiler ölecek galiba. Abi birazcık canlarını azaltabilseydiniz keşke.
Abi adamlara kazanacağız diyorum. Adam bana SG yazıyor. Yani bu adamların bu mentalle kazanmaları zaten imkansız arkadaşlar. Ama biz gene taşımaya çalışalım. Elimizden geleni yapalım. Şimdi Vadi Yaran bitti abi. Vadi Yaran sayesinde birazcık can çalmamız olacak. Az önce şu midde çığlık attım arkadaşlar kendi kendime. Çok sinirlendim çünkü.
Ben Yumi'yim. Sen de
Vadi Yaran var. İçimizde Yuumi var. Ayakkabıyı da late game'e uzarsa can çalma ayakkabısına çevireceğim arkadaşlar. Bu adam benim golemlerime girmek gibi bir hata yapar mı? Yapmadı.
Ben Yumi'yim.
Geliyorum oraya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Orası çok güzel. Geliyorum. Bastım Ghost'u da. Tamam, bu öldü. Tamam, can çalmam var. Halen daha winnable arkadaşlar. Benim ümitlerim henüz bitmiş değil arkadaşlar. Maç hala kazanılabilir. Burası galiba oyunu kazandığımız yer olabilir.
Böcek gibi ezildi. Ben Yumi'yim. Sen de sıcacıksın.
Gel lan buraya, seni keseceğim. Yatın lan aşağı. Abi Nautilus o kadar çok tilt oldum ki. Bunu alabilir miyiz acaba şu an? Yuumi sayesinde çok güzel bir can çalmamız var arkadaşlar. Smite'ım yok. Umarım gelmez buraya Kayn.
Yeni arkadaşla tanış.
Çaldı abi.
Burada biçtiğim anılar bana ait olacak.
Abi ejderi çaldırdık. Kafayı yiyeceğim. Smite'ım yoktu yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam leş smite attı ama gene alamadık. 55 can falan kaldı ejder. Şimdi arkadaşlar Rabadon'u da bitirdik. Benim aklım hala ejder'de kaldı. Ejderi keşke alabilseydik. Şu an ümidimizi kaybetmeden, pes etmeden, yılmadan oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada videodan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa eğer onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada mid lane'de şu an savaşmak çok yanlış bir karar olur. O yüzden bir tık topuklayalım buradan. Bizim fight yapmamız gereken yerler dar alanlar arkadaşlar.
Vakit kaybetme.
Veya bunların böyle hata yaptığı yerler.
Veya dediğim gibi bunların böyle hata yaptığı yerler. Al abi Baron'u 5'te 5'i de attık. Çok kolay bir pentaydı arkadaşlar. Yuumi sayesinde şu an maçı taşıyoruz. 2v8 maçı kazanacağız. Baron'u da aldık abi. Şu an var ya, az önceki team fight'ın heyecanı üzerimde hala arkadaşlar. Kalbim çok fena atıyor şu an. Bu pentanın şerefine videoya bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim bu arada arkadaşlar. Şimdi buradaki scuttle'ı alalım. Hemen base'imizi atalım. Kardeşlerim ben size kazanabiliriz derken yalan söylemiyordum veya şaka yapmıyordum. Geliyorum bir de. Ghost'um gelmek üzere. Hayır. Lan ölmedik. Ölmedik abi, yaşadık. Bir canla yaşadık. Şaka gibi şampiyon ya. Vallahi billahi bak şaka gibi arkadaşlar. Bu çarı alın oynayın yani. Free elo çarı şu an bu.
Karar vereceğim.
İçinizde Yuumi'nin olmasına gerek yok. Her türlü iş yapıyor bu çar. Karşıda anti alan yok sanırım. Çok fena can çekiyorum çünkü ben. Bitir diyorsun da nasıl bitecek? Bu inhibitörü açalım. Yukarıdakini de açalım. Şu an maç bitmez arkadaşlar. Sadece inhibitörleri alıp çıkabiliriz.
Sen de sıcacıksın.
Tamam çık çık. Satmayalım lütfen.
Burada biçtiğim anılar bana ait olacak.
30 saniye sonra ejder çıkacak.
Hızlı, sert kesikler.
Ejder'de güzel bir oyunlar yapabiliriz diye düşünüyorum. Blue'umuzu da alalım. Daha sonra da base'imizi atalım arkadaşlar. Full item olacağız buradan sonra. Şimdi son item'da bunu aldım arkadaşlar. Birazcık bizi tanklaştırsın ve teamfight'larda büyütsün abi bizi. Ölmeyin orada, ölmeyin. Ejder var.
Vakit kaybetme.
Güzel, bizim çocuk kesti onu. Tamam, bunu çıkardık abi. Nautilus'a vuracağım. Eritiyoruz zaten bunu. Geldim abi buna da, çok iyi. Alalım şu an ejderi. Ben ejdere gideceğim. Sen de aşağıdan kuleyi aç istersen. Aç buradaki kuleyi. Gelme gelme, kule açmaya gitseydin keşke. Adamların hepsi ölmüş. Sen niye geldin buraya? Bir şey diyeyim mi? Bir de koysaymışız bitirebilirmişiz.
Vakit kaybetme.
Buradaki inhibitörü açamayız şu an ya. Minyonlar çok fazla geride. Buradan bence çıkalım abi. Kaçmaya çalış. Kaçmaya çalış. Kaçmaya çalış.
Abi çık işte ya. İrelia yüzünden sattık şu an. Abi kademe girdiler. Koş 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 koş. Kademe koş kademe.
Makas bana batmaz.
Lan nerede? Kademi nereye çekti bunlar? Kademe vursam mı acaba ya? Geliyorlar. Geliyorlar sal geliyorlar. Adam burada bekliyormuş zaten. Abi CC'den çıkamıyorum bak, kafayı yiyeceğim ya. Bizim Veigar hala FF verseniz diyor. Şu an benim herhalde skor tablosunu açıp durumuma bakmıyor galiba kardeşim. Şimdi abi ayakkabıyı civa yaptım. Çünkü rakip takımda çok fazla CC var. Adamlar kadim aldı da kadimleri hiçbir işe yaramayacak şu an. Koridorlar çok fazla ileride. Adamlar baron alıyormuş bu arada, hiç farkında bile değiliz. Adamlar zaten bu koridorları tutmak için bizimle savaşamayacaklar hiç. O yüzden aldıkları kadimin süresi biter yani birazdan. Herhangi bir şekilde fight yapmayız şu an. Şimdi şuradaki Blue'yu da bir alalım. Bizim Yuumi alsın bunu da. Abi çıkalım bence buradan, oynamayalım. Adamlarda hem baron hem de kadim var. Ölürsek maç bitebilir. O yüzden şu anlık sadece koridorları tutalım abi. Yani defans yapacağımız sadece 2-3 dakika bir şey. 2-3 dakika beklesek kimse ölmez yani. Kimsenin bir yere eksilmez abi. Sadece safe takılın. Burada base atalım. Mid'e doğru koşalım. Mid'den inhibitor gitmesin abi. Tamam, öldü bu. Abi yavaş yavaş sakin oynayalım. Adamlar yok etti bizimkileri. Aa, çıldıracağım bak. Lan öldüm. Abi benim size diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Topu topuna 3 dakika bak. 3 dakika sadece kule altında durup minyonları tutacaksınız. Ama siz ısrarla gidip gidip ölmeyi tercih ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yani bu maçı taşıyamadığım için kendimden utanıyorum şu an arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bu video bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.